Evet arkadaşlar, gençler kanalıma hoş geldiniz. Bugün rakibimiz yine değişmedi. PES Aşk kanalının sahibi Hasan kardeşimizle maç atıyoruz ve maç başladı. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Maçlarını takip ediyorum. Gayet güzel, keyifli.
Evet, rakibimiz de
<laughs> Allah baştaki yapan yok takip ediyorum.
<laughs> dünkü top açılımında Gerrard'ı düşürdü. Gerrard deniyor bana karşı.
Evet, şu anda ilk maçı Gerrard'ın ve Gökhan'a karşı oynuyor.
Evet,
Bakalım şimdi ilk topunu alacak mı? Gerrard hiç koşmuyor. Bu ne abi?
bizim Gerrard'ımız yok ki abi, deneyelim biz.
Gerrard'ı olmayan bir rakip. Yani bilmiyorum. Hani 1-0 geriden başlıyoruz ama Gullit.
Gullit soldan. Carlos'umuz geldi bizim de. Ah.
Bende de Carlos yok abi.
Aynen.
Lan.
Gullit. Onun Gerrard'ına Gullit. Patrick Vieira.
Gerrard'ı sakatlayacağını söyledi Gökhan.
<laughs>
Allah'ım ya gene baskılı başladın ha. Bırakmam. Gerrard'a rağmen baskı yiyoruz.
Baskılı. <laughs> Evet, yani gerçekten şu oyunda oynamak isteyeceğim.
Birinci abi.
Yani 3-4 oyuncudan biriydi ilk 3-4 sıradan. Gelmedi bize.
Gerrard'da iki topta düşürdüğümü söylersen mutlu olurum.
Evet, tabii o zaten Konami gerçekten
Bu aralar bana çalışıyor Konami ya.
aynen. Bu arada
Ben istemiyorum ya. Adam
baskıyı yine kurduk ama
zaten sinirli Gerrard'dan dolayı bana.
Gerrard'dan görüyorsunuz pas hatası. Düz pası veremedi Gerrard. <laughs> Tabii takım uyumu da önemli. Gerrard daha alışamamıştır takıma.
Evet.
O etkiliyor arkadaşlar. Sonuçta oyun ama
Ama bir tane şeyi var. Eksiği var ya.
Cristiano Ronaldo.
Ya baskıyı yedik abi.
Ne Gerrard
Adam iyice sinirlendi ya.
ne Romario diyor. Bu oyunun gerçek adamı Ronaldo benim diyor. Ben buradayım dedi.
Ronaldo abi atar.
Ronaldo yine baskılı başladık. Golü bulduk.
Evet. Allah Allah. Pas yapamıyorum ya.
Bir pas hatası. Bas bas bas. Beckham.
Allah Allah.
Orada Rummenigge. Ronaldo'ya. Ah.
24 top. Lan abi ne oldu ya?
Ronaldo alır mıyız? Gerrard. İşte topu alışı bile bir başka ya. Aha.
Lan oğlum bir yere ya. Allah Allah.
Beckham arka direkte. Ah çok falso mu verdik acaba? Patrick Vieira baskımız çık, hiçbir şey yok. Gullit. Gullit bir ah R2 denedik. R2 Gullit'le. Bir daha Gullit. Beckham. Trent Alexander-Arnold orta.
Abi ne yapıyorsun ya?
Karl Heinz Rummenigge.
Vallahi top süremiyorsun ya. Vallahi dehşet oynuyorsun ha.
Geçen de böyle başlamıştım, sen hatırlıyor musun? İlk maçtı yine.
Aynen fena başladım. Bu sefer gol atıyorsun ama. Bu sefer
Evet, onda dakika 30'da ilk yarı aslında orada da 3-0'dı ama burada daha erken başladı goller.
vallahi ya.
Rakibe Gerrard gelince çok hırs yaptım bugün.
Ben
Bugün çok rakibin Gerrard'a faul yapmaya gerek kalmadı çünkü topu vermiyoruz dediğimiz anda ya yapmayın hadi yeme bunu.
aynen. Faul yapacak
Bu pozisyonu atlatın ya.
ya.
Beckenbauer, Carlos, Messi. Döndük Ronaldo'ya. Ondan bir ara pası Rummenigge. Faul. Faul.
Allah Allah.
Karl Heinz'e yapılan. Rummenigge'yi forvetin sağına koydum. Ta sol kanattan çıktı ya. Arada bir böyle şeyler yapıyor. Bu arada David Beckham. Trent Arnold. Beckham. Arnold'a. Yerden çıkar mı? Çıktı çıktı.
Var mı? Allah.
Korner.
Ne oluyor arada?
Bir korner taktiği, bunu da yapacağız. Aha.
Allah'ım.
Ya yine kandırdım, oradan dolaştım ama.
Vurdurmadık Allah'tan.
Evet evet. Cristiano Ronaldo. Messi.
Aha.
Messi.
Messi.
Leo Messi.
Vallahi hiç hatam yok ya. Bir tane var o da mal gibi.
Campbell indirirsin be oğlum. Şimdi Gerrard vurur mu oradan? Vurmadı. Oo. Aman tanrım dedim.
Vallahi
Adamın yeni bir çift vuruş.
lütfen lütfen. Lütfen yani. Arkadaşlar biraz
Senden var ya çift vuruş ve frikik dersi almak istiyorum ya.
bir vuruş biraz daha geliştirmem lazım. Frikikte iyiyim de. Geçen bir rakibe şey 4-1 yendim dedim ya paşa.
Hadi abi. Hı hı.
Ona karşı iki tane frikik oldu. İkisini de salladım. 4-2 oldu işte öyle. Ondan sonra şeyi oyuna aldım. Del Piero'yu. Ondan sonra Del Piero da iki tane salladı.
Gerrard niye koşmayı bıraktın ya? Allah Allah. Vallahi çıkartırım ha. <laughs>
<laughs> Adamdaki lükse bak ya. Gerrard'ı çıkartacağım diyor.
Ya Beckham vallahi sen de var ya. Arnold. Al abi.
Abi bunu nasıl kurtardı ya?
D'ye çarptı gibi geldi vallahi.
Yo, Kaan kurtardı.
Şutum yok. Sıfır. Resmen ezildim ya ilk yarı.
Vallahi geçen rakip beni ezdi ya, izledin mi?
İzledim ya, fena ezmiş.
Nasıl? Nasıl? Fena momentum yedim ya. Pardon, rakip yedi ne beni ya, adam var ya.
Aynen.
İlk yarı bak yiyeceğiz.
Yersin abi bunu da ye yani. Güzel ataktan lütfen lütfen.
Ya.
Yani
Evet benim ama yine benim hatam. Böyle gollerde ben öne çıkartıyorum defansı. Bak yani pres yapacağım diye.
evet. Yani şurada
Şurada baksana Campbell'ı ne çıkartıyorsun? Hala da gidiyor ileri. Rakip ikinci yarı bu sefer de dedi ben oynayacağım dedi. Bakalım.
aynen aynen. Bu sefer de biz oynayacağız lütfen.
Messi'yi kaçırdık.
Kaleci Neuer lütfen Kaan'la karıştı.
Neuer bak Messi çarptı. Kalk ayağa Messi.
Neyse bir git ya. Geçtik oyunu Allah Allah.
Carlos vurursun lan sen orada.
Bak Carlos'u da vurdurtmayalım ya.
Vieira vurdu. Rummenigge oradan kaleye. Neuer. İkinci yarıda ilk dakika gol yedik bu arada. Ronaldo alırız.
Bak ya. Abi ben ne yapıyorum ya?
Faul.
Ne oluyor abi? Ana ben daldım ya. Ananı avradım. Oha.
Ya.
Demişsin paşadan. Çok iyi oynuyorsun.
He?
Ben söyleyeyim acayip oynuyorsun yani. <laughs>
Ya iyi oynuyordu. Top da bir sev bizi be. Değil mi?
Evet.
Şuradan bak. Allah'ım gitti kafasına çarptı adamın orada top ya. Nedved soldan geliyor. Şimdi orada Karl-Heinz Ronaldo kaçtı. Evet o pas kısa. Aa ben de var ya bu tarafa geliyor zannettim topa.
Olmaz ya. Onlar gidiyor kaleye.
Golü alırsın be. Gerrard.
Gerrard gösteremedi kendini. Lan ne yapıyorsun ya? Alaba ya. Allah Allah.
Beckham. Faul yok mu? Var var.
Oha.
Şey nasıl atıyor Serdar kendi kalesine?
Ya çok güldüm ona ya. <laughs> O var ya, faul verecek diye rastgele vurdu, sinirlendi. Ya adam var ya.
<laughs>
Faul yok mu? Neyse aldık.
Lan ne yap?
Aldık. Messi. Hey, kaptırdı Messi. Şimdi rakip çıkıyor.
Lan.
Patrick Vieira. Ronaldo.
Vurdurmadık. Güzel.
Evet. Bas bas bas.
Gerrard.
Kylian. Alırsınız onu ya. Bak. Aldın topu geri bırakıyorsun. Campbell'sın sen ya.
Harika be. Lan. Harikasınız be.
Abi vurman lazım.
Lan Gerrard yürü be.
Hadi hadi hadi. Gullit. Ronaldo. Of, geçemedik. Şimdi tekrar Gullit. Ronaldo. Patrick Vieira. Beckham'ı nasıl gördün? Orta. Karl-Heinz. Bu gol olmalıydı ya.
Evet. Güzeldi.
Harbi güzel geldik yine. Etkili geldi.
Zayıf sadece.
Gir araya. Of.
Oo, güzel.
Hadi ya. Oyuncu da değiştirmemişiz ya.
Kaleci hareket ettirmek yok.
Aynen, oyuncuyu da değiştirmemişiz.
Değiştirelim abi.
Gullit çıkıyor. Pavel Nedved.
Gerrard hariç hepsini çıkartayım ya. Gerrard'la frikik vuracağım şimdi abi. Gerrard hariç hepsini çıkartayım.
Gerrard ilk golünü atacak mı? Adam rakibimiz, evet görüyorsunuz nasıl da baskılı oynamış. Bir şut.
<laughs> Ama ikinci yarı biraz daha iyi.
İkinci yarı şeydi canım ya, ortada benim de öyle çok. Ama bir direğim var. Rummenigge'yle yine bir şutum var.
Hmm.
Bir kere bir hata yaptım, onda da gol yedim ya.
Benden daha fazla değil mi? Bakalım Gerrard'da da ters açı ya, Messi varken vuracağız, yapacak bir şey yok.
Atar abi, sen atarsın. Frikik'te gerçekten sen iyisin ya.
Ya böyle deyince atamıyorum ya.
Abi bu sefer gol.
Ulan çok yakın gitti ya.
Çok mu gitti?
Çok yakın gitti.
Bakalım diyeceğim de vermedi tekrarını.
Neyse abi, Erling Haaland girdi, bakalım onunla.
Bende de girdi.
Ya şu Beckenbauer de bir başka ha.
Erling Haaland. Sen bizimdin be Haaland. Sen de gittin rakibe be.
Lan Beckham sen güzel.
Sen de sattın be. Bir...
Vallahi lan bu bile ne kadar sonra geldi bana ya.
He.
Şu dakikalarda hata yapıyoruz ve yine gol yedik.
Ve gol geldi. Del Piero ikinci atak ikinci gol.
Evet. <laughs> İkisi de aynı tarzı gol ya. Benim hatam ikisi de.
3 şutum var lütfen.
Baksana.
Çok güzel gördü. Zaten Del Piero kaçırmıyor ya. Çok beğeniyorum Del Piero'yu ya. Hep şeyde takımlarda
Del Piero güzel. Bu maç böyle bitmemeli. Ya yiyeceğiz ya atacağız ya.
yani yensen de söyleyeyim yani hak ettin sen. Da benden daha iyi.
Patrick gördü Kylian'ı. Kylian Mbappe'nin şutu. Kaleci Neuer. Uzun. Beckenbauer yoruldun mu sen lan? Yo. Koşamadı ama orada bir. Oo, aldı şimdi. Kylian. Erling Haaland. Ah be. Çevirdiği yerde Neymar. Pası Gerrard.
Gerrard, yok abi Gerrard'da şey yapamıyorum ya şu anda.
Dybala'dan Nedved'e, ondan Kylian. Ya nasıl şut onlar abi ya. Yine baskı kurduk. Carlos kaçtı. Ortası. Bir kafa yine kaleci.
Hadi Haaland. Bir gol atarsak tam böyle şey olur ya. Hiç hak etmeden.
<laughs>
<laughs> Güzel paslar.
Uzatmalarda son dakika. Patrick yerden Gerrard. Arnold bitirme. Solda Vieira, ondan offside, maçı bitirmiş.
Maç. Aa 4 şut çekmişim ya. Gayet başarılı.
He, vallahi evet. Güzel bir
İlk yarıya göre <laughs> gayet başarılı yani.
aynen. Mateus döndü Arnold'a. Arnold ortaya. Dybala aman. Şimdi Kylian. Faul. Ya bana gelince neden hiç faul vermiyorsun be?
Bak.
Vallahi ayıp ya.
Yerini ellerini açtı ki valla. Aha. Of. <laughs> Bu da offside zaten. Tamam.
Vallahi ilk defa
Offside'a düşmeseydi gelirdi yani.
offside düştü. Kylian indirir misin? İndirdi. Haaland. Dönemedi ya. Dönemedi ya.
Baba ya. Verme abi ne istemiyorum ben ya. Allah Allah.
Ben de
Tüh. Hadi Haaland.
Nedved döndü ortaya. Dybala. Dybala. Ah, pası geçmedi be.
Carlos'a gelmedi. Rakibimiz etkili geliyor. Evet.
Lan be, vuramadım.
Kaleci kurtardı bu sefer Kaan. Erling Haaland. Tamam.
Verir misin şunu Haaland?
Niye düşüyorsun be Haaland? Hadi hadi. Mateus. Haaland yapma rakibimiz.
Ya. Hareket yapacağız derken kaptırdık yavaş yavaş.
Ne gördüm. <laughs>
Ya var ya, yerinde yapamıyorum. Yapmayı öğrendim de <laughs> yerinde yapmayı öğrendim.
Yani oralarda yapma zaten abi.
Abi canım ya sırf şey diye yani ben kurtarayım çıkayım diye yaptım da. Aha güzel aldım be. Faul faul faul. Del Piero ya vallahi süper oyuncu ha. Bilek hareketleri on numara.
Piero rakip son dakikada bir gol atar mı? Oo, Beckham +0 bitirmez. Vurdurmayı of.
Evet Haaland. Lan be çok güzel açtık da.
Hadi be. Evet.
Haaland yetişmedi baba. Güzeldi.
Son 15 dakika uzatmalarda penaltılar yok maalesef. Bir gol atmalıyız. Dybala. Hadi çocuk. Nedved. Kylian. Kylian. Hadi be. Basıyoruz. Olmadı. Rakip çıkıyor. Of.
Güzel bir yere.
Hiçbir şey yok.
Faul. Faulünü ver. Eski faulü verecek.
Ama topu döndü. Yani bilmiyorum.
Ben şey yapamadım ki topu kurtaramadım ki pasından sonraki.
Yerden başladı. Hadi ya. Mateus. Mateus alır mı? Aldı. Kylian.
Lan be.
Erling Haaland. Kylian.
Of tam zamanında.
Yine kaçtı ya.
Biraz daha vurmasan aha çıkartmış lan. Helal.
Dybala.
Yemez o.
Dybala. Maçı bitirmek istedi, olmadı.
Şimdi yine Dybala açtı. Patrick Vieira pası Mateus. Kaçan Arnold. Ya Haaland bomboş atmıyor ya.
Oh be, Allah'tan Haaland atmadı. Evet.
Yani dümdüz pas verdim, atmadı adam ya.
Haaland
Ya
Aynen. Haaland'dan korkuyorum ya.
Dybala yine kaçırdık.
Beckham lan. Geçmedi ya. Hadi oğlum. Ah bitti la. Berabere bitiyor maçımız.
Güzel maçtı ya.
Güzel maçtı ya. Direndim. Güzel oynadın.
Evet.
Sen hak ettin. Net söyleyeyim yani.
Yani 2-0'da bulduk ama golleri çok basit yedim ben ya.
Evet.
İkisi de benim hatam. Top baksana abi şuraya ya.
Evet. Evet.
Kalecinin 7 tane kurtarış yapmış Neuer. Bizim kaleci 2 tane yapmış. Neyse. Sağlık olsun. Dostluk kazandı arkadaşlar.
Aynen. Güzel maçtı.
Gerrard'a da 4.5 puan vermiş. Senin en kötünü seçmiş Gerrard ha.
Ya Gerrard şimdi alışamadı ki daha işte.
Tabi tabi aynen. Alışma sürecinde.
Yani ya benim de ilk maçım.